Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Opera'da otomatik çeviri etkinleştirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda aktarmaya çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Eklentiler yoluyla yapabilirsiniz. Eklenti kurduktan sonra sağ tıklayıp çeviri var mı diye kontrol edin. Yoksa sağ üstte eklentinin olduğu yerde eklentiyi sağ tıklayıp oradan çevirmeyi deneyebilirsiniz. Yani burada aslında otomatik çeviriyi etkinleştirmek için eklenti otomatik çeviri eklentisi ekleyebilirsiniz. Ya da opera tarayıcınızın kendisinde böyle bir özellik varsa opera tarayıcınızın ayarlar kısmını tıklayın. Ayarlar kısmından çeviri bölümünü buluyorsunuz. Otomatik çeviri kısmını tıklayın. Otomatik çeviri kısmını tıkladığınızda otomatik çeviriyi buradan kendiniz aktif hale getirebilirsiniz. Dediğimiz gibi otomatik çeviriyi etkinleştirmek istiyorsanız e, bu adımları takip edebilir. Ya ayarlardan ya da eklenti kısmından opera tarayıcınızda bir sayfanın otomatik olarak çevrilmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.